Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Kova burçları için Ekim ayının sekizi ile on dördünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hayırlı bir hafta geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Evet. Bir ayrılık kararı mı alıyorsun? Yani şu sıralar bir eşinle bir sıkıntın mı var? Özellikle evli olanlarda bir soğukluk enerjisi var. Ya bunu çok düşünüyor da olabilirsin. O buraya yansımış olabilir. Yani bir ayrılık düşüncem var ya da. Ya bu süreci yaşıyorsun ya da böyle bir düşüncem var arkadaşım. Ama sana şunu söyleyeyim. Eğer benim dediğime uyuyorsa hayatın, e, bu durumdaysan acele etme. Yani fevri davranma bu konuyla alakalı, biraz daha sabırlı ol derim. Ben sana haklı sebeplerini görüyorum. Ama e, biraz daha zamana bırak. Sanki sen e, bulunduğun ortamdan gitmek, kurtulmak istiyorsun arkadaşım. Çok bunalmışsın. Devam edelim. Şimdi senin e, hayatını düzene koymak istediğini genel anlamda görüyorum. Bulunduğun yeri bırakıp farklı yere gitme ya da farklı bir şehir ya da farklı bir ortama gitme düşüncen de var. Şimdi biraz böyle kafan karışık. Para konularda da sıkıntılarını görüyorum arkadaşım. Yani maddi anlamda da zor bir süreçtesin. Ödemelerin olabilir. Koşturuyorsun yani. Ee, ufak ufak sağa sola borçların olabilir. Biraz bunları halletme peşindesin. Çalışıyorsan işini bırakma diyor. Bakım işine tutun. Çünkü bu dönemler senin paraya ihtiyacın var. Yani işini riske atma diyor bakım. Ama değişim istiyorsan şu an doğru zaman değil arkadaşım. Ama bu değişimi eninde sonunda yaparsın. Sadece acele etme diyor bakın bu konuyla alakalı da. Enine boyuna düşünmelisin. Evet. Şimdi burada U harfi çıkmış. T harfi var arkadaşlar ve E harfi gözüküyor. Yani bu harflerden güzel bir haber bu hafta alabilirsin. Diyorsun ki yani hiçbir şeyde yüzüm gülmüyor. Biraz sitemin var hayata karşı. Hani böyle bazı şeyler üst üste yaşanmış sanki, hane içi sorunlar, işte beklentilerinin olmaması, gecikmesi, bazı durumlarda aksilik çıkması. Sanki bir şeyler hep üst üste yaşanmış gibi kova burçları. Ama bu dönem çok rahatlayacaksın.
Bir e, işinle alakalı bir sevincin olacak. Gelirinde artışın olabilir, zam alabilirsin. Ee, şimdi burada bir yönetimle alakalı, burada lafı sözü geçen bir insanla da bir görüşmen olabilir. Ondan bir beklentim var sanki. Belki borç istedim, belki bir sıkıntını anlattım, bilmiyorum ama burada bir konuşmalar var ve senin istediğin gibi olacak diyor bakım. Biraz fevrisin, biraz sakinleşmeye ihtiyacın var. Şu sıralar çok sıkıntıdasın. Genel anlamda böyle bir koşturduğunu görüyorum. Hayat seni yoruyor gözüküyor ama rahatlayacaksın. Bu ayın sonuna kadar biraz böyle devam edebilir inişli çıkışlı süreçlerin. Canlarım benim, hemen hani her şey bir anda düzelir diyemem. Ama bir huzur gelecek. Şu anki sıkıntın geçecek, yavaş yavaş geçecek. Ama bu aydan sonrası çok güzel gözüküyor bence. Kova burçları az daha sabır diyorum. Önemli günlerden geçiyorsun. Biraz böyle e, derdini tasanı insanlara anlatmamaya dikkat et. Bu sıralar dostun düşmanın etrafında karışık. E, birileri konuşur, kafan karışır. Yani herkes senin iyiliğini istemiyor. Bak yani dostun düşmanın karışık dediğim için böyle görüyorum. Kimin ne diyeceği belli olmaz. Kafan karışabilir arkadaşım ve kararlarını kendi içine sinerek yap. Ne konuda karar veriyorsan. Şimdi burada bir erkekten bir yardım göreceksin. Bir insan sana bir destek olacak. Maddi olabilir, manevi olabilir. Bu ailenden birisi bile olabilir. Sana bir konuda destek olacak. Ama bu insan evliyse de eşiyle alakalı da sıkıntı yaşayabilir bu konuyla alakalı. Hani bu desteğinden alakalı eşiyle de bir sıkıntı yaşayabilir bu kişi. Biraz bu da gözüküyor. Ee, hak etmediğim şeyler yaşıyorum diyorsun. Çoluk çocuk mevzularından olabilir. Evliysen eşinden olabilir. Bağı olanlarda biraz sorunlar var bu dönemler. Ama e, kafa dengi insanlarla da bir dertleşeceksin, konuşacaksın. Belki birinden danışmanlık alıyorsun. Belki birinden akıl fikir alıyorsun. Ama sana iyi gelen insanlarla olmaya çalışacaksın bu dönemler. Ee, sanki böyle bir içine kapanma diyor bakım. Emin olduğun kişilerle sohbetini et ama çok derinden etme arkadaşım. Her şeyini dile getirme. Birisi sana kurnazlık yapıyor bak. Birisi sana kurnazlık yapıyor. Sana sıkıntı verip kenara geçip gülüyor. Bu kimdir arkadaşım? Ee, seni birisi üzmüş. Bu karşı cinsten ama. Seni birisi üzmüş. Kenara geçip gülüyor yani. Şu an senin bu sorunlarına, bu sıkıntılarına gülüyor.
Arkadaşım fırsat verme kimseye. Güçlü bir karaktersin aslında ama sorunlarla boğuştuğunu görüyorum ama çok rahatlayacaksın. Bak bu lafımı unutma. Ee, sana iyi gelen insanlardan destek göreceksin. Maddi de olabilir bu destek, manevi de olabilir. Yönünü bulamadığını ama eninde sonunda yönünü bulacağını ve ona göre hareket edeceğini görüyorum. Sen kurtulmak istediğin şeyle alakalı bir sıkıntı yaşıyorsun. Bu hane içinden bir sorun gibi. Dediğim gibi evlilerde olabilir. Aile içi böyle kardeş, anne baba ya da işte nasıl desem kiminle yaşıyorsanız hayatınıza göre dinleyin. Bir hane sıkıntıları var ama bir yerden kopmak, gitme isteğiniz var. Evet, bak kalpte bir hüzün, bir sıkıntı. Bu sıralar ayrılık kararı alanlarınız var. Eğer ki eşin değilse, aklındaki kişi ise bak o da sıkıntıda diyor bakın. O da seni bırakmak istemiyor gibi. Ee, ama şu sıralar koşullar, şartlar sizi çok zorluyor arkadaşım. Ufak şeyleri büyütmemeye dikkat edin. Ben çoktan beri ayrıyım aklımdaki kişiyle diyorsan da bu insan sana bir dönüş yapmak istiyor. Gelmek istiyor. Senin gibi kova burcundan olabilir ya da ateş elementinden olabilir. Koç, aslan, yay. Su burcundansa balık ya da yengeç olabilir. Bak bu burçlardan sevdiğin varsa e, o da üzgün gözüküyor. Ama sen diyorsun ki yalnızım. Bu kadar sıkıntının içinde kendini değersiz hissediyorsun, yalnız hissediyorsun. Hani senin değer verdiğin kişiler sana aynı şekilde mi yaklaşmıyor artık nedir? Sorunlarınız neyse kendini yalnız hissettiğini görüyorum arkadaşım. Yalnız değilsin ama bunu bilesin. Sadece kendini biraz sıkıntıya kendin de atmışsın. Maddi konularda mesela borcun varken başka bir borç açmış olabilirsin. Bazen düşünmeden hareket etmiş olabilirsin. Şimdi bu sıralar işle alakalı yoğunlaşacaksın arkadaşım. Eğer işinde bir durgunluk varsa işin açılacak. Kendi işinse bir yerden bir para bekliyorsan bu paran gelecek. Kendi işinsen işinde güzel olacak, yoğunlaşacak. Ama bir yerde çalışıyorsan da burayla alakalı da bir zam alabilirsin ya da burayla alakalı bir görüşme, güzel şeyler duyma, ilerleme. Hani buradan övgü de alabilirsin ama şu sıralar çok streslisin. Bazı güzel şeyleri göremiyorsun sanki üzüntünden etrafını göremiyorsun. Bazı güzellikleri fark edemiyorsun diyor bakım. Biraz kendine kapatmışsın kendini. Sakinlik, bir sakin ortamda bir düşünmeye çalış arkadaşım. Bırakma kendini. Bir arkadaşınla da küssen barışma olabilir. Bu arkadaşım dostum dediğim birisi. Ama sana yanlış yapmış, pişman olarak gözüküyor. Bilmiyorum barışır mısın ama sana bir adım atacak. Barışma işareti, yani barışmak istiyor seninle.
Ama kalbinde böyle bir heyecan var. Yeni tanışanlar da var sanki. Böyle bir buluşma, ilk buluşma, ilk görüşme de olabilir. Bir şeyler değişecek hayatında. Belki evlenip ayrıldın, yeni bir ilişki istiyorsun. Güven belki sorunu yaşıyorsun ama senin güveneceğin bir insan sana doğru geliyor diyor bakım. Sadece hemen böyle kaptırmayın kendinizi. Tanımaya çalışın, ilerle, ilerleyin arkadaşım. Bu şekilde ilerleyin. Yeni tanışanlarda güzel bir e, durum olabilir. İlerleyebilirsin. Sadece kapılmadan tanımaya çalışarak ilerle arkadaşım. Sen bir alacak verecek davasıyla alakalı bir sıkıntın olabilir. Bir yerden ya bir alacağın ya bir vereceğin var. Bu durumla alakalı kendini kötü hissediyor olabilirsin. Ev sahibin mi kiracınla mı bilemem ama burada bir ya ev sahibinle ya kiracınla bir sıkıntın var gibi. Ya da e, bu komşun bile olabilir. Oturduğun yer, yerde, çevrede ya da işte oturduğun malla mülkle alakalı ev sahibinle ya da kiracınla bir sorun olabilir. Bak arkadaşım, bu sıralar fevri olmamaya dikkat et. Ee, böyle bir yolun çıkmış ama çok uzun bir yol değil, kısa bir yol var. Buraya bir gideceksin. İşle alakalı bazılarınızın da seyahat yapacağını bir anda ama bir anda bu durumun gerçekleşeceğini görüyorum. Senin uzak mesafeli yolda bir görüşmen olabilir. Bir telefon işareti çıkmış. Hatta buradan gelen bile olabilir arkadaşım. Ne sebeple gelinir bilmiyorum ama mesafeli yoldan da birisinin gelişi var. Ee, sana iyi gelen bir insan bu aslında. Sana bir şeyler vaat eden birisi bu. Ama bir türlü olmamış öncesinde. Ve şu an bir fırsat bulup gelme ihtimali var bu kişinin. Sen bu duruma hatta şaşırıp sevineceğini gösteriyor bakım. Evet canlarım, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.